Evet arkadaşlar, Ömer bir şey dediğine göre artık başlayabiliriz. Nasıl başlanıyordu? Şaka şaka biliyorum. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Battle Royale klasik diyor. Arkadaşlar benim adım şuradaki Tilki Sinsi Gölge arkadaşlar adım. Normalde arkadaşlar benim takma adım Mavi Dalga. Çünkü
Arkadaşlar bu oyunu yükleyip Sinsi Gölge yazarsanız Umut'la arkadaş olabilirsiniz bu oyunda.
Evet arkadaşlar, ben arkadaş isteklerinizi kabul ederim arkadaşlar. Hadi hemen başla. Hızlı bitirmek istiyorum.
8'de zaten PUBG gibi yer açılıyor.
Arkadaşlar şöyle yapacağım. Yarın ise bunu Ömer oynayacak. Ömer'e vereceğim. Siz yorumlara kim daha iyi oynadı yazacaksınız arkadaşlar. Ömer mi daha iyi oynadı yoksa burada Umut mu daha iyi oynadı yazacaksınız. Tamam mı Ömer?
Arkadaşlar dün çok da iyi oynayamamıştım ben. Daha yeni yüklediğim için.
Ben oynadım arkadaşlar onun yerine.
Umut bana göstermişti.
Evet arkadaşlar.
Alıştım ama artık bu maça.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyunda böyle özel özel şeyler seçebiliriz arkadaşlar. Şu anda ben neyi seçiyorum? Ben gözcü mü?
Umut bence ninja ol.
Yok yok Ömer.
Arkadaşlar ninja olduğumuzda kancayı atabiliyorsunuz.
Ama işte ben ninja'yı sevmiyorum.
Ben seviyorum.
Sensör dartı, takip cihazı. Arkadaşlar ben bunu alıyorum. Takip cihazı varmış. Adama diyeceğim ki seni takip edeceğim. Blah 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 blah. Evet arkadaşlar. Kuzenim ağrıyor.
Arkadaşlar böyle başlıyor direkt.
Evet arkadaşlar.
Ama maçtan çıkarsanız da ceza yiyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Biz bu takımda armut bile toplayamayız.
Ama
Gideceğiz elma topla.
arkadaşlar biz ne cezası olduğunu bilmiyoruz.
Ben biliyorum.
Ne?
<laughs> Dövecekler, ne yapacaklar? Hemen atlayalım.
Arkadaşlar bence para cezası var.
Arkadaşlar böyle arkadaşlar size bir tane şey veriyorlar. Benim gideceğim yer şurası. Okey.
Arkadaşlar bir de drop düştüğünde alıyoruz biz.
Uçuyorum. Uçuyorum göklerde.
Umut kendisi açılıyor zaten.
Evet arkadaşlar o yüzden.
Arkadaşlar biz dün tank bulmuştuk. Çok iyi silahlar.
Evet arkadaşlar. Şey.
Tanktan bile daha güzeldi silahlarımız.
Bence tanktan güzel. Aslında ben de çok sevmemiştim. Yani ben tank sevmedim.
Ben sevmiştim.
Çünkü tankı kontrol etmesi çok zor.
Hayır, o silahları diyorum Umut ben.
Ha tamam evet. Silahları iyi de tankın kontrolü arkadaşlar çok zor.
Arkadaşlar biz bunu ücretsiz de denemiştik. Umut bunu paralı sanmıştı. Ama başı çok hızlı dönüyorduk. Biz oynayamamıştık.
Hemen arkadaşlar şuradan şuraya atlayalım. Ha, arkadaşlar.
Arkadaşlar bunları da bırakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Nereden gitmem lazım? Bekle ben şuradan şuraya gideyim. Evet arkadaşlar çok çok taktiksel bir oyuncuyum. Buradan binanın çatısına atlayıp adamın kafasına atlama time. Ne?
Arkadaşlar ben bugün Umut dün müydü? İşaret fişeği bulmuştuk ama kaybetmiştik ben yanlışlıkla.
Evet. Ömer Bey'imiz çok güzel bir şekilde kaybetti.
Hayır Umut öyle değil. Ben başka bir şey almadım ki.
Neyse. Aa dur mayın. Mayın buldum. Misket mayın.
Arkadaşlar mayını siz de yüklerseniz
Misket atacağım. Mayınla adamı öldürebilirsiniz.
Umut bu videoyu kaç like gelsin?
Arkadaşlar bu video 10 like gelsin. Çünkü ben bu adamın... Bakın arkadaşlar. Yani eğer zaten ölürsem oyunu söverim. Ben gidiyorum.
Umut adamı öldürmemişsin daha.
La Ömer canımı bir bakar mısın? Bu ne?
Umut bir de öyle dururken can basabilir mi o da?
Bilmem.
İnşallah basamıyordur.
Yani umarım öyle.
Aslında öyle ölüyoruz.
Dur.
Öyle durdukça.
Dur ak kedi var. Burada şey var mı? Of benim sevdiğim de vardı da.
Arkadaşlar biz bir kez video çekemedik. Umut bu oyunu sileceğim demişti.
Evet arkadaşlar çünkü oyun 2.7 GB harcıyordu.
Ama arkadaşlar çok güzel oyun.
Yani tam var, ben de seviyorum da.
Arkadaşlar Umut'a yorumlarda yazın. Silsin mi silmesin mi?
Silmeyeceğim artık çünkü zaten sorunu çözdüm. Arkadaşlar bir de oyunu birazcık daha hızlı bitirmeye çalışacağım. Çünkü arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar çünkü yerim çok az, o yüzden arkadaşlar. Yani normal.
Yer mi? Birazcık yer mi açacaksın bu videodan sonra?
Şey açacağım arkadaşlar.
Bir şey oynamadığın oyunları sileceksin değil mi?
Ne? Keskin nişancı mühimmatı var burada. Birisi.
Oynamadığın oyunları sileceksin değil mi?
Yok yok arkadaşlar silmeyeceğim, şey yapacağım. Normal zaten eğer yerim çok fazla olsaydı bir de Ömer'i de oynatacaktım. İkimiz bu videoda oynayacaktık da arkadaşlar şey oldu. Yerim az olduğu için olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar şey yapalım. Arkadaşlar bir de bakın arkadaşlar şimdi bakın ben ne yapacağım. Dur sen bir.
Arkadaşlar.
Dur Ömer. Evet, pardon. Bir dakika arkadaşlar, bir şey gördüm. Ben kaçıyorum.
Aa,
Dur, çıkmam lazım araçtan.
yeni konsol.
Dur dur dur, şey gösterecektim.
Umut videoyu durdursana.
Hemen iyi. Niye durdurayım boşu boşuna?
Amcam da yeni mouse almış.
Heh. Evet arkadaşlar. Buradan hemen çözmem lazım.
Ne yapıyorsun?
Bunu yapıyor.
Allah.
<laughs> Evet arkadaşlar şunu şöyle yapayım da. Şuraya koyayım.
Umut azıcık büyüt de.
Tamam.
Umut şuraya koysana.
Büyüttüm zaten.
Arkadaşlar Laz Kopat da şöyle yapıyordu. Buraya böyle koyuyor kamerayı. Ama bilgisayardan oynuyor.
Hemen. Evet arkadaşlar şimdi ben de bunu yeni öğrendim.
Bilgisayardan en kötü oynama karakteri neydi? Tara.
Mortis. Mortis.
Mortis çok kötü oynanıyor.
Çünkü arkadaşlar bizi mi? Biri bizi. Abi dur. Bunu da ben daha yeni öğrendim arkadaşlar. Ama buraya helikopter düştü.
Helikopterin ne işi var arkadaşlar?
Aha. Kaçın.
Birisi mi düştü?
Arkamda bir sürü adam var. Oo, bu ne? Uf. Roket. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adamı nasıl roketle vururuz onu öğreteceğim.
Arkadaşlar Umut kendi kendine de böyle yapıyor.
Heh.
Ve ben bir adam gördüm.
Ben de gördüm. Şimdi o yüzden ondan kaçıyorum. Çünkü arkadaşlar canım çok az.
Arkadaşlar Umut bayağı birinci oluyor.
Yani, çok birinci oluyorum. Arkamdan şey geliyor. Neredeyim? <gasps> Senden şey bulmam lazım. Silah. Para silah diyorum. Can. Otomatik atış. Hayır hayır öleceğim. Ölmemem lazım. Ya ama arkadaşlar. Ne olup hemen gitmem lazım. Ha buldum ya. Hemen arkadaşlar bunu kullanmam lazım yoksa öleceğim. Bunu kullanın. Buradaki aracı da alayım hemen basayım gideyim. Bas gaza. Keşke bir de şarkı da çalsaydı. Şarkı eşliğinde giderdik.
Arkadaşlar bir de bunu videodan sonra bir şeyler yapabiliyorlar.
Evet arkadaşlar bir de şimdi birazdan size onu göstereceğim diyecektim de. Neyse. Diğer videoda gösteririm. Çünkü
Yarın video çekeceğiz zaten.
evet arkadaşlar yeriniz Ömer oynayacak. Yani o yüzden yani merak etmeyi unutmayın. <laughs> Merak etmeyi unutmayın ne?
Arkadaşlar bu sefer şarkılı ama güzel bir şarkı olsun. Siz söyleyin bildiğiniz bir şarkı varsa.
Tamam arkadaşlar ben yüklerim çünkü benim yükleme yerim var. Şarkı yükleme yerim. Oradan bir dakika. Bir dakika.
Bunu Umut söylemiş.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya bana ne? Ama lütfen. Ölmemem lazım. Videodayım. Videoda ölünmez. Yani eğer
Arkadaşlar video durdurup git yok. Neyse.
bence de arkadaşlar ben videoyu durdurup hemen oraya gideyim. Eğer ölürsem bir şey yapacağım.
Hasarımız çok fazla. 22'ye düştü.
Evet arkadaşlar ben şimdi durdurup hemen oraya gidiyorum. Evet arkadaşlar döndüm.
Arkadaşlar birazcık zorlandık arabanın hasarı.
Çalarsa, halan falan ararsa dersin Eymen uyutuyor, tamam mı? Açarsın
Tamam.
Tamam.
hemen.
Tamam babaanneciğim.
Benim yanıma getirme sakın ha çalmayı.
Arkadaşlar bir şey söyledi babaannemiz.
Tamam babaanneciğim. Ne oldu be? Oyun kastı bir de öldüm sandım. Hemen arkadaşlar şuradaki
Arkadaşlar PUBG gibi aynı ama bu 8. levelde oluyor.
çıkma. Büyüme atla.
Almışlar her şeyi. Neden herkes alır ki her şeyimizi?
Her şeyin bizim.
Hayır, her şeyi almışlar.
Çık. Bunu da açık. Bir şey yaptık.
Umut bunu özel yaptın.
Ya ne yapıyorsun ya? Allah seni.
Umarım gelmiyordur diyecektim de geliyormuş. Ya neden kimse de şey olmaz?
Ne?
Yardım.
Arkadaşlar bunlar sanırım canı full olduğu için hiçbir şey almıyor.
He.
Pro sanıyorlar kendini.
Ah. Proluğa bak. Wee. Bu ne be?
Arkadaşlar Umut bazen birinci olur.
Bas.
Hiç de kaybetmiyor bazen.
Kendi arkadaşlar o yüzden.
Umut bulmuş aslında bu. Amcam kaç gündür oynuyormuş.
Kaç aydır. Kaç senedir.
Yıl olmasın o.
Bence de olabilir. Arkadaşlar bir de benim
Sen doğmadan önce onu Atari ile oynuyordu arkadaşlar. Diyarbakır'da satılıyor. 1 TL'lik mağazasında. 15 TL'ler.
1 TL'lik vazasında nasıl 15 TL ya?
Neyse. Bir yerde tahta gibi oyuncaklar var Diyarbakır'da. İşte oradan bulabilirseniz bulun.
Yani Atari ile zaten boyun oynanmaz ki.
Hayır arkadaşlar. Bir tane Atari var. İstediğiniz her şey yüklenebiliyor.
Hayır Ömer, ona bu yüklenmez ki. <laughs> Nasıl ona yük?
PUBG yükleriz.
He.
Yüklersiniz arkadaşlar.
Başka iş.
Siz istediğinizi yüklersiniz. Bulduğunuz oyunu yüklersiniz artık.
Başka diyeceğim bir şey var mı Ömer?
Neden?
Yok. Yok soruyorum.
Yok.
Umarım bu sniper'dır ya. Ki.
Bir bak o zaman.
Yok. Sen bana bir sniper verirsin ha. Roket verdim. Ama parça el bombaları falan alırım. Yani Allah aşkına ya.
<gasps>
Allah'ım şu anda bizi...
Umut motorla gitsene.
Adam var adam, neyi motorla gideceğim?
Minicik yer var zaten.
Ne dedim? Ben ne dedim? Attım. Atsana şunu. Attım valla.
Tamam biz kaçıyoruz arkadaşlar.
Hayır. Hayır abicim hayır, kaç. Evet arkadaşlar şu anda kaçmam lazım. Çünkü adam benim bu.
Arkadaşlar durdurup birazcık ilerleyeceğiz biz.
Evet arkadaşlar benim durdurmam lazım. Yoksa öleceğiz. Kaçın. Hemen arkadaşlar ben durdurayım. Durdur. Çabuk durdur.
Aynı anda iki şeye basamıyor Umut.
Ben biliyorum da.
Bir şey geçiyor.
Evet arkadaşlar döndüm. Kendime güzel
İlk yardım bir şey bulduk.
İlk yardım kiti bulduk.
Ama şunu bir denesen neymiş?
Ömer tam işte bu şey adamların yerini gösteriyor. Bakın hemen işte.
Yok, neden mora döndü?
Çünkü şu anda çok daha
Güçlü.
uzaktaki adamları da bize gösterebilecek. Yani şu an.
Arka oyun donuyor birazcık.
Evet arkadaşlar o yüzden yani umarım çekebiliriz.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bir dakika.
kaç kişi var? 3 kişi kalmış.
Bakayım. İki kişi arkadaşlar. Çözüyoruz. Arkadaşlar hemen şunu atıyorum.
Arkadaşlar 2 kişi olduğunu çok iyi.
Neredeler? Bir tanesi burada arkadaşlar yanımda.
Umut şuradaki şey.
Sniper var.
Neden orası gitti?
Kaç kişi var? İki kişi. Yani arkadaşlar Allah'tan da şeyim varmış. Evet arkadaşlar bir kişi daha öldürdüm.
Son kişi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar muhteşem oynuyorum demiştim size. Tabii ki de arkadaşlar sniper'ımızı da alırım. Hemen arkadaşlar gidelim. Bakalım etraf.
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz oyun ne?
Benim Call of Duty. Evet arkadaşlar hemen şunlardan şey yapalım. Şuradan hemen çıkalım. Çünkü arkadaşlar şunlar bizi oraya kadar kazandık arkadaşlar. Kazandık. Birinci olduk.
Arkadaşlar lazere girmiş olmuş, bizim lazerde olduğumuzu sanmış olmaları.
Evet arkadaşlar birinci olduk. Dur. Dur.
Videodayız.
O kadar sessizlik, ben dedim ki hayır alamet yok.
Videodayım.
Arkadaşlar bir şey yok.
Şunu bir büyütemedim. Aha büyüttüm.
Umut bütün... Ha.
Evet arkadaşlar birinci olduk. Çak Ömer. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Yarın Ömer oynayacak. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.